Bugün üç boyutlu cisimlerin farklı yönlerden görünümleri konusunu işleyeceğiz. Aslında bu konuyla ilgili NCTM'in sitesinde bir uygulama üzerinden etkinlik planlayarak anlattım. Fakat Tinkercad'de de bir uygulama yapmak istedim. Çünkü Tinkercad'de üç boyutlu bir cisim oluşturacağız aşama aşama ve oluşturduktan sonra bu cismimizi üç boyutlu yazıcımızda baskısını alacağız ve bu aşamaları tek tek hep beraber gözlemleyeceğiz. Başlayalım. Yeni bir proje oluşturalım. Evet, ben ilk önce projeye isim vermek istiyorum. Burada üzerine tıkladığımız zaman seçili hale gelecek hepsi. Ne yazalım? 3 boyutlu, hatta 3 boyutlu cisim deneme, cisim matematik yazalım ya. Tamamdır. Şimdi projemize isim verdikten sonra zeminimizi görüyorsunuz. Ben ilk olarak bu zemine geliyorum, cetvelimi yerleştiriyorum. Ben cetvelle çalışmayı seviyorum. Ama cetvelse de çalışabilirsiniz. Bir sorun teşkil etmiyor. Şimdi bu etkinliğimizi aslında iki aşama olarak ayırabiliriz. İlki 7. sınıf öğrencilerine yönelik olarak bir etkinlik yapacağız. İkincisi ise daha alt yaş grupları için bir şekil cisim planlayacağız. İlk olarak 7. sınıf öğrencileri için nasıl yapabiliriz bakalım. Bu bizim ızgaralarımız, yani zemindeki ızgaralar milimetre üzerine çalışıyor. Burada da gördüğünüz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Biz 1 milimetre üzerinden çalışacağız. Şimdi biz 3 boyutlu cisimlerimizi oluştururken ne? Birim küp şeklinde olması gerekiyor değil mi? Birim küp içinde ne diyoruz? Bir kenarı bir birim olan, ki bunu genellikle 1 santim alıyoruz. Burada öğrenci dönüşümü yaparken, yani 1 santimetre çıktı alabilmek için baskıdan bizim 10 milimetre üzerinden çalışmamız gerektiğinin vurgusu yapılırsa iyi olacaktır. Ve biz de bu şekilde oluşturacağız cismimizi, birim küpümüzü. Ben kutuya tıkladım ve zeminime yerleştirdim. Şimdi burada ne görüyoruz? Bu kutumuzun, daha doğrusu küpümüzün 20 milimetre yani 2 santimden oluştuğunu. Ben üzerine tıklıyorum ve bunları 10 milimetre yani 1 Santimi indiriyorum ve şu an 1 santimetre küplük birim küpümüzü elde etmiş oluyoruz. Bunun üzerine tıklayalım ve hareket ettirelim. Bu hareketi faremizin sol ok, yani sol tuşuyla yapıyorum. Şu an ona basılı vaziyette ve değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi sadece neresi değişiyor? X ve Y ekseni değişiyor değil mi? Yani ben bu cismimizi sadece bu şekilde X ve Y ekseninde döndürebilirim. Alıyorum ben bunu ki buradan da şu an üzerine tıkladım. Ben bunu buradan da hareket ettirebilirim. Burada cetvel olduğu için bu çıkıyor. Eğer cetvel olmasa bu yeşil gördüğünüz yer çıkmayacak. Peki ben bunu yukarı aşağı nasıl hareket ettireceğim? Yakınlaşalım. Cismimize tıkladığımız zaman burada konik şeklinde bir cisimcik görüyoruz. Bunu yukarı veya aşağı hareket ettirdiğimiz zaman cismimizin Z ekseninde hareketini sağlamış oluyoruz. Aynı zamanda yine burada yeşil görüyorsunuz değil mi? Bu da cetvel özelliğinden gelen bir seçenek. Ya da burada 0 dediğimiz zaman zemine, eksi 10 dediğimiz zaman işte zeminimizin altına gönderebiliriz ya da 20 dediğimiz zaman zeminimizin üstüne çıkmış olacak. Bir sıfırlayalım. Tamamdır. Şimdi birim küp elde etmiş olduk. Burada şimdi birim küplerimizi çoğaltalım. Burada çoğaltmak için iki tane seçeneğimiz var. İlki klavyedeki kısa yol tuşlarını kullanabilirsiniz. Bunlar ne? Cismimize tıklayıp CTRL Z dediğimiz zaman kopyalama işlemini gerçekleştirmiş oldu. CTRL V dediğim zaman da gördüğünüz gibi kopyaladığımız cismi hemen yanına yapıştırmış oldu. Aynı zamanda CTRL Z seçeneği de aktif. CTRL Z diyorum. Gördüğünüz gibi yaptığım adımı geriye aldı ki burada da gördüğünüz gibi değiştirebilirsiniz. Bir başka seçenek ise cismime tıklıyorum. Ve burada gördüğünüz gibi bir şekil aktif oldu. Basmasaydım olmuyor. Cismime tıkladım ve kopyala dedim. Burada da ne var? Yapıştır var. Yapıştır dediğim zaman yine aynı yerine yapıştırdı. Şimdi bu cismimizi 3 farklı şekilde hareket ettirebiliriz. Şimdi ben bunu hemen ilk oluşturduğumun cismin yanına alacağım. Bunu ilk olarak fareyle yapıyorum. Cismimi tuttum. Yanına doğru sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi biraz kaymalar oluyor. Ama cetvel yardımıyla ben halledebilirim. Gördüğünüz gibi ne oldu? 50'ye 50 idi. İlk ben bunu 50'ye 50'lik konuma yerleştirdim. İkincisinde ne oldu? X eksenim, Y eksenim sabit kaldı ve X ekseni üzerinde bir değişiklik yaptım.
Ve 60 konumuna getirdim. Şimdi CTRL-C dediğim için kopyalayacağım cisim belli. Şu an CTRL-C demiyorum. Sadece CTRL-V dedim. Ve benim tekrardan aynı yere bir cismim daha kopyalandı. İkinci seçeneğim ise şurada cetvelleri görüyorsunuz değil mi? Eğer siz yerleştireceğiniz konum belliyse, burası neydi? 50'ye 50. İkincisi neydi? 50'ye 60. Üçüncüsünü de 50'ye 70 konumuna yerleştirelim mi? Tıklıyorum. Tabii o bizim kopyaladığımız yere yerleştireceğim. 50'ye 70'ti değil mi? Burası 50. Buraya 70 yapıyorum. Gördüğünüz gibi 50'ye 70'lik konuma geldi. Şimdi tekrardan CTRL-V pardon. Hemen geri alalım. Tamam. Bu arada bu olması iyi oldu aslında. Şimdi biz bunları yaparken ne oluyor? Kaymalar falan olabiliyor değil mi? Bunu önlemek için de şimdi cismimizi tıkladık. Şurada bir kilit görüyorsunuz değil mi? Eğer ben bu kilide tıkladığım zaman bu cisim artık gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hareket ettiremiyorum. Yani adım adım bunları yerleştirirken tıklarsanız, kilitlerseniz ilk oluşturduğunuz cisminizin yeri değişmeyecek. Yani bir kayma, herhangi bir boyutunda değişiklik olmayacak. Bu olması da iyi oldu aslında göstermek için. Şimdi kilitle. CTRL-V dedim. Yine aynı yere yapıştırdım. Üçüncü seçenek ise yine klavyemizdeki yön ok tuşları var. Şimdi ben buradan yukarı ok tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi yukarıya doğru hareket ediyor. Şimdi ben nereye getirecektim? İlki 50'ye 50'lik konumdaydı değil mi? Bu sefer bir 10 milim oynadığı için 50 değil de 60 yaptım. Peki bunu arkasına, ilk cismimizin hemen arkasına yerleştireceğim için de hemen sol yön ok tuşuna basıyorum ve bunu da aynı hizaya getiriyorum. Bakalım yakından. Aynı hiza oldu mu? Evet. Bu arada ben bunu şu an çeviriyorum ya ekseni. Bunu yine faremizin sağ tuşuna basarak yapıyorum. Basılı tutuyorum ve fareyi çeviriyorum. Tamamdır. Peki şimdi hatta bunu da lock edelim. Açtık. Tekrardan kilitledik. Bu sefer hepsi kilitli. Kilitledik mi? Aa, kilitlememişiz pardon. Seçtim. Tamamdır. Şimdi tekrardan V yapıyorum. Bu sefer ne yapacağım? Bu cismimizi şu arkada yerleştirdiğimiz cismin üzerine koyacağım. Nasıl koyalım?
İlk başta gösterdiğim gibi böyle konimsi bir şekil çıkıyor. Bunu yukarı doğru hareket ettirebilirim. Peki kaç milimetre yukarıda olacak? Çünkü milimetre tabanında çalışıyoruz. 10 değil mi? Çünkü ilk cismimizin yerden yüksekliği 10'du. Bunu da yine ya faremizle götürerek ya da işte cetvel yardımıyla hareket ettirebiliriz. Gördüğünüz gibi cismimizin tam üzerine yerleştirdik. Bu arada bu cismimizi mesela tıkladığımız zaman şurada tabii ben şunu kaydırıyorum. Renkler çıkıyor. Bu solide tıkladığımız zaman bu cismimizin renklerini değiştirebiliyoruz. İlk aşama olarak öğrencilere hani ilk alt tabanını aynı renk, üst tabanını farklı renk. Hatta buna bir üst taban daha eklerseniz deneyelim. CTRL V diyelim. Bu sefer kaç milimetre yukarıda olacak? 10, 20, 20, 20 mi? Evet. Şimdi bunu da aynı konuma getirdim. Eşit olmadı. Ne yapacağım? Hemen şuradan 60 yazıyorum. Tamamdır. Bunu da ne yapalım? Sarı yapalım. Yani ilk etapta öğrencilerinize işte üst üst katman katman farklı renkler yaparsanız da eğlenceli olacaktır. Renklerini bu şekilde değiştirebiliriz. Ben şu üst katmanı sileceğim. Siliyorum. Alt kat, yani bu da yeşil renkli olarak kalabilir. Bunu yaptıktan sonra öğrencilerinizden bu cismimizin ön, sağ, sol, arka ve üst görünümlerini çizmelerini isteyebilirsiniz. Hatta onun için bir şey tasarladık. Onu da paylaşırım. Yani birazdan karşınıza gelir büyük ihtimalle. Onun gibi bir kağıt yardımıyla bu cismin görünümlerini, çizmelerini isteyebilirsiniz. Biz bu kağıdı laminasyon cihazıyla kaplamayı tercih ediyoruz kullanılabilirlik açısından. Çünkü bir kere çiziyorsun ve kağıt bitiyor ama laminasyon cihazıyla kapladığın zaman sürekli yaz yaz çiz yaz yaz çiz, yani sürekli kullanılabilir bir ürün elde etmiş olduk. Size de tavsiye ediyoruz. Şimdi bu cismimizi yaptığımız zaman daha önce de bahsettiğim gibi isterseniz farenin sağ tuşuna basılı durarak işte çevirdiğimiz zaman neresi sağ, çeviriyorum arka, çeviriyorum sol, işte çeviriyorum ön, çeviriyorum üst gibi de öğrencilerinize gösterip teyit ettirebilirsiniz ya da burada gördüğünüz gibi Ne yazıyor? Top, yani üst bölüm. Şuraya tıklıyorum, ön. Buraya tıklıyorum, sağ. Buraya tıklıyorum, arka gibi bu kutucuklardan yardım alarak da cisimlerin görünümlerine bakabiliriz. Aynı zamanda bu 7. sınıfların konusunda yok ama göstermek isterseniz mesela şurada köşeye tıkladığımız zaman hangi görünümü elde etmiş olduk? Ön ve üst. Köşeye tıklayalım. Hem sağ hem ön hem üst görüntüsünü elde etmiş olduk. Şuraya tıklayalım. Şu anda da hem ön hem de sağ görüntüsünü elde etmiş olduk. 7. sınıf öğrencilerimize bu şekilde çalışabiliriz. Bunu ben komple kilitleyeceğim şimdi. Tamamdır. Bunun yeri artık burası. Şimdi bu uygulamamızı daha alt yaş grupları için uygularsak. Yine kutucuğu seçiyorum ve koyuyorum herhangi bir yere. Hani koyduğum yer, şu an bu rakamları değiştiriyorum ama sırf yani takıntı olduğu için herhalde sanırım, bilmiyorum, belli bir konuda küsuratsız bir konumda olması için. Bunu birim küp haline getirmeyeceğim. Çünkü alt yaş grupları için yani cismin öğrenci o 1 santimmiş ya da işte şu kadar santimmiş değil, boyutuna önem verdiği için boyutsal olarak oluşturacağım cismin daha büyük olmasını istiyorum. Yani küçük yaştaki çocuklar daha rahat görebilsin diye bunun boyutunu biraz daha büyük tutacağım. Büyük boyutta çalışacağım. Hatta bunu daha renkli yapabilirsiniz. Yani bu kırmızı olduğu yanına koyacağımız cisim sarı, işte üstüne koyacağımız yeşil gibi daha farklı şeyler yaratabiliriz. Bilmiyorum. Bakacağız şimdi. Şimdi bunu çoğaltalım. Şimdi ben CTRL-V yaparsam eğer ne olacak? Daha önce burada kopyaladığım cismim kopyalanacak. Yapalım ve gördüğünüz gibi buraya kopyalandı. Ne yapacağım o yüzden? Cismime geliyorum. CTRL C yapıyorum. Ve CTRL V dediğim zaman yanına hemen cisim kopyalandı. Daha küçük yaş gruplarında çalışıyorsanız bu CTRL Z yapayım. Şimdi ben bunu kopyaladım ya, CTRL C dedim. Bu cismimizi kilitleyebiliriz. Çünkü küçük yaştaki öğrenciler biraz daha her şeyi kurcalamayı sevdiği için büyük ihtimalle bunun hemen orasını burasını değiştirebilirler. Hemen kilitlediğimiz zaman bizim sabit bir cismimiz kalmış olacak. V diyorum. Hemen yanına yapıştırdım cismimi. Bu gördüğünüz gibi hareket ettirilebilir. Yine aynı şekilde hemen ben yön ok tuşlarını kullanıyorum klavyedeki. Bunu hemen yanına aldım. Bunu da ne yapalım? Renkli bir şey yapalım. Yeşil yapalım. Yeşil de koydum.
Bunu da kilitliyorum. Sonra tekrar CTRL V dedim. Bunu ne yapalım? Arkaya koyalım. Yine klavyedeki yön ok tuşlarını kullanıyorum. 120. Nereye getiriyorum? Hemen arkasına. 120. 120'ye 120 oldu mu? Evet. Bunda ne yapalım? Mavi yapalım. Böyle bir mavi olsun. Bunu da kilitleyeyim. Çünkü küçük yaş grubuyla çalışıyoruz. Her an her şey yapabilirler. Sonra tekrar CTRL V dedim. Bu arada CTRL C, CTRL V yerine öğrenciler bunu kullanmayı tercih edebilirler belki. Bunu ne yapıyorum? Tutuyorum cismimi. Yukarıya kaldırıyorum. Bunu ilk etapta öğrenciler hani belki siz gösterebilirsiniz. Belki kendileri keşfetmek ister. Orası size kalmış ama kendilerini deneyip işte yakınlaştı mı, yakınlaşmadı mı, tam üstüne oturdu mu, işte yakınlaşarak, uzaklaşarak görmeleri onlar için güzel bir deneyim olacağını düşünüyorum. 120 milimetre yukarıya kaldırdım. Evet. Şimdi geliyorum. Üstüne yerleştiriyorum. Oldu mu? 120'ye 121. Bence olmadı. Bakalım. Olmuş mu? Olmamış. Yani öğrenci bunu görüp diyecek ki ya ben bunu buradan da değiştirebilirim. Ya da yön ok tuşlarıyla sağ sol yaparak da. Şimdi üzerine tıklıyorum. Bunda ne yapalım? Sarı yapalım. Tamamdır. Bunu da bu şekilde oluşturduktan sonra hatta bunu da kilitliyorum. <laughs> Ne olur ne olmaz. Yani böyle bir cisim oluşturduktan sonra onlar daha çok boyamayı sevdikleri için yine bizim kağıdımıza boya kalemlerini kullanarak işte ön görüntüsünü işte sağdan, arkadan, soldan veya işte üstten görünümlerini çizmelerini isteyebiliriz. Şimdi bu cisimlerimizi oluşturduktan sonra bir tanesini baskıya verelim. Ben 7. sınıf öğrenciler için yaptığımız cismi baskıya vermek istiyorum. Bunu seçiyorum. Şu an zaten hepsi kilitli olduğu için aynı anda hepsi seçili vaziyette. Şimdi ben bunu göndereceğim. Benim yani yazıcıya göndermem için bir dilimleme programına ihtiyacım var. Bunun için de STL formatında çizdiğim ürünü STL formatına aktarıyorum. Kaydet dedim. Ve açıyorum. Cura programından.
Evet, şeyimiz açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi programımızı aktardı. Yalnız bir sıkıntı değil ama bir durum var. Gördüğünüz gibi bizim birim küp birim küp şeklinde yaptığımız cismimizi bu gruplandırıp programa aktardı. Çünkü basabilmesi için kendisini gruplandırmaya aldı. Gördüğünüz gibi. Yani şu cisim ve şu cisim olarak da. Bunun şu an şeylerini göstereceğim. Mesela katman görünümüne gelelim. Mesela şu şekilde aşağı doğru yakınlaştırayım biraz daha. Katman katman nasıl basılacağına dair bir ön izleme aslında. Bunun içeriğin iç dolgusunu değiştirebilirsiniz. İşte üçgen yapabilirsiniz. Veya ne olabilir? Alt. Biz daha çok bunu kullanıyoruz aslında ama burada çok fazla boşluk oluşturduğu için bu baskıda bunu kullanmayacağım. Izgara desenimiz de var. Ben zikzak tercih edeceğim bu baskı için. Çünkü biraz küçük bir baskı olacağı için bir sıkıntı çıksın istemiyorum. Yani ayarlar bu şekilde aslında. Genel halihazırda kullandığınız ayarlar belli işte. Sıcaklık, levhanın sıcaklığı 200 işte, pardon 65, nozulumuzun sıcaklığı 200 şeklinde. Tamamdır. Bunu dosyaya kaydet diyorum. Ve yazıcının anlayacağı dilde bir uzantıyla bunu gördüğünüz gibi buraya kaydetti. Şimdi bunu ben yazıcının hard diskine takacağım. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir kartı var. Bunu okuyucuya takıyorum bilgisayara aktarabilmek için. Geldi. Bunu sürükleyip atıyorum. İşlem bu kadar. Kapatıyorum. Ve şimdi yazıcımıza küçük hafıza kartımızı takıp yazdırma işlemine başlıyoruz.
Cismimiz baskıdan çıktı. Baskıya hazırlık aşamasında da bahsettiğim gibi ayrıtları belirgin olmadan baskı gerçekleştirildi. Buna çözüm olarak asetat kalemi ile ayrıtlarını çizdim. Siz de bu şekilde çizebilirsiniz veya öğrencilerinizden çizmelerini isteyebilirsiniz. Ama daha alt yaş grubu öğrenciler için bu şekilde ayrıtları çizip verirseniz öğrencilerden içini boyamalarını isteyebilirsiniz. Akrilik boya ile çok rahat boyanıyor. Hem öğrenciler için bir aktivite olmuş olur hem de eğlenmiş olurlar. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkür ederim.